Ben bir şey yaşadım ben bunu. Birebir yaşayan bir örneğim ben.
Evet.
Biz dedim ya o 20 kişi 18 tanesi işte biri Koreliydi, birisi İsrailliydi, birisi İngilizdi, birisi Fransızdı, bir tanesi Almandı falan filan vardı. Benim niye şiddetli karşı çıkıyorum biliyor musunuz? O öldürülen 18, bizim çatışmaya girdiğimizde 18 PKK'lı terör örgütü üyesinin belki de size söylüyorum 9 tanesini yanımdaki çavuş Kürt kardeşim öldürdü. Ben o yüzden karşı çıkıyorum. Bakın biz onlarla iç içeydik. O çocuk da Mardinliydi. Kürttü çocuk, Mardinliydi ve keskin nişancıydı benim gibi. Biz bir takım olarak özel yetiştirildik. Keskin nişancılar olarak.
Zaten değişmedi.
Şimdi 9'unu kendisi indirdi.
Hep aynısın. Keskin nişancısın.
Şimdi bu çocuk Kürt. Sen de şimdi mesela insanlar genel algı var ya diyor PKK terör örgütü deyince Kürtler akla geliyor.
Hani diyorsun hani
Ha yok öyle bir şey yani.
Kürt diyorsun, hani diyorsun Kürt kökenli Türk diyorsun.
Yok öyle bir şey.
Ya bak ben şöyle bir şey
Bu kadar.
Ha.
söyleyebilirim.
Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı kimliğimiz var. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı kimliği bizi bir arada toplamak içindir zaten. Asala bitmedi. Asala isim değiştirip PKK terör örgütü ismiyle çıktı. Ben bunu bakın <laughs>
Alkışlıyorum Kenan Bey buradan. Alkışlıyorum.
Tabii olaya.
2002 yılında bunu söyledim ben, dedim ki hatta bir komutanımız vardı çok değerli. Şu an kendisi Bordo Bereli'dir. Benim de çok samimi bir arkadaşımdır. Dedim ki komutanım dedim, siz dedim hani Asala bitti falan diyorsunuz da yanlış anlamayın dedim. Asala dedim PKK ismiyle tekrar doğdu. Çünkü çok net yani.
Emperyalizm bırakmaz Kenan. Emperyalizm, bu adamlar planlarını 30-40 sene yaptığı için ben şeyi düşünüyorum.
Evet.
Biz o ilk 2001'e tekrar geri döneceğim ben. Biz o krizi ilk yaşadığımız zaman hatırlayın Kenan Derviş falan işte Türkiye'ye falan ne oldu?
Evet.
O ekonomi nasıl düzeldi? Yabancı sermaye Türkiye'ye akıttılar. Çünkü iktidar değişti. Neden? Ecevit Türkçüydü. Yani Erbakan öyleydi. Bunlar şimdi sen Türkiye'nin menfaatini düşünüyorsan emperyalizm seni sevmez. 2 kere 2 4.
Evet.
Sen o coğrafyada bağımsız bir Türkiye istiyorsan senin kafanı alırlar. Atatürk kaç kere öyle suikaste tabi tutuldu.
Burada ilk önce Berat Beyefendinin, sanatçımızın eline sağlık. İspanya'da bizi temsil ettiği için çok gurur duyuyorum bu konuda.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Kenan Bey de dilinize sağlık.
Eksik olmayın.
Sizin de bu PKK ile alakalı açıklamalarınızda isabetli bir açıklamalar yaptınız.
Teşekkür. Evet. Hı hı.
Gerçekten de çok değerli bir açıklama. Bu PKK'nın doğuşuyla Asala'nın bitişinin bir ara ve aynı dönemde olduğunu oradan keşfedebiliriz.
Evet.
Zaten bayrakları da aynıdır. Geçmişteki Asala'nın bayrağına bakın, PKK'nın bayrağına bakın.
Kesinlikle.
Tıpatıp aynıdır, sadece renkleri değişmiştir.
Onun için buradan PKK'nın Ermeni toplumuna bağlı olduğunu zaten Karabağ dağlardaki bu son dönemdeki olaylardan da anlayabilirsiniz. PKK o şeyleri, teröristleri çoğu gidip orada yardım etti Azerbaycanlara karşı destek verdiler burada. Yani bunları keşfetmek, yani Kürt halkımıza bu bir hakarettir PKK ile karıştırmak. Kürt kardeşlerimizin zaten en büyük zarar onlar bu PKK'nın elinden yaşayan en büyük zarar o.
Evet.
Ve demin ki size de bir gönderme yapmak istiyorum. Dediğiniz ki doğuda hastaneler var mı? İşte bu da neden 70-80 yıldır işte bu yatırım yapılamayandan, işte bu terörlerden dolayı da bu orası biraz geç kaldı batı tarafımız, doğu tarafımız. Onun için de maalesef işte bu terör, ekonomik olaylar birbirlerine bağlı.
Hı.
Şöyle bir şey demek istiyorum. Aslında Kürt kardeşimize gerçekten de çok saygılı bir şekilde yani yıllardır beraber yaşayan bir toplumuz. Ben geçen kendi programlarda da söyledim defalarca. Şimdi herkesin çevresinde bir Kürt damat vardır, bir Kürt kardeşi vardır, bir Kürt. Yani birbirimize şöyle kenetlenmişiz. Ayırmak mümkün değil. Yani kardeşiz yani.
Ette tırnak gibiyiz
Bu konuda hiçbir sıkıntımız yok.
ama bütün etnik yapılı yani kökenlerle alakalı böyle. Lütfen sadece Kürt ve
Evet evet.
Ya ben Kürtlerden bahsetmemiz, konuğumuz sadece Kürt.
Türkler içinde de
Ben sadece onu
Aha, aha.
ama bakın demin
Yoksa burada Çerkez, Laz, yani hepimiz yani farklı şeylerden geliyoruz zaten.
öyle de Ermenilerle alakalı diyorum. Ermeni arkadaşım var. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı. Hristiyan ve terörle hiçbir ilgisi yok. Bu insanları da
Doğru.
Hayır, hayır, hayır.
mağdur etmememiz
Bak, bak, bak.
O da doğru.
gerekiyor mesela.
Bakar mısın? Yok, Berk Bey, bana söylettirmediğimi söylettirmeyiniz lütfen.
O da doğru.
Ben Ermeniler deyince Ermeni kökenli, Ermeni Türkiye'de yaşayan Ermeni, Türkiye'yi kendisini Türk hisseden birisinden bahsetmiyorum.
Tamam. Hani etnik kökenle
Şimdi şu andaki Ermeni devletinden bahsediyorum.
tamam. Tamam.